Merhaba arkadaşlar, ben Burak Çankaya. Bugün size Hayvanlardan Tanrılara Sapiens kitabının girişini okuyacağım. Bu kitabı da tavsiye ediyorum ayrıca. Yaklaşık on üç nokta beş milyar yıl önce Big Bang olarak adlandırdığımız bir şeyle madde, enerji, zaman ve uzay ortaya çıktı. Evrenimizin bu temel özelliklerinin hikayesine fizik diyoruz. Bunların ortaya çıkışından yaklaşık üç yüz bin yıl sonra madde ve enerji, atom adını verdiğimiz daha karmaşık yapılar ortaya çıkardılar. Bunlar da zamanla birleşerek molekülleri oluşturdular. Atomların, moleküllerin ve aralarındaki etkileşimin hikayesine de kimya diyoruz. Yaklaşık üç nokta sekiz milyar, milyar yıl önce Dünya adı verilen gezegende bazı moleküller organizma adı verilen oldukça geniş ve karmaşık yapılar oluşturdu. Organizmanın hikayesine biyoloji diyoruz. Yaklaşık yetmiş bin yıl önce Homo sapiens'e ait organizmalar kültür adını verdiğimiz daha da karmaşık yapılar oluşturdular. Bunu takip eden insan kültürlerinin gelişimine tarih diyoruz. Tarihin akışını üç önemli devrim şekillendirdi. Yaklaşık yetmiş bin yıl önce baş, bin yıl önce başlayan bilişsel devrim, on iki bin yıl önce bunu hızlandıran tarım devrimi ve tarihi sona erdirip bambaşka bir şeye başlatabilecek yalnızca beş bin yıl önce başlayan bilimsel devrim. Bu kitap bu üç devrimin insanları ve diğer organizmaları nasıl etkilediğinin hikayesini anlatıyor. Evet arkadaşlar, bu kitabı mutlaka ama mutlaka tavsiye ediyorum. Özellikle bilime meraklı olan genç arkadaşlarımıza bilhassa tavsiye ediyorum. Ee, bundan sonra kanalımda tavsiye ettiğim kitaplardan bir bölüm okuyacağım. Giriş olsun ya da önemsediğim bölümler olsun. Bunları okumanızı tavsiye ediyorum. Sadece okuyup okumamak size kalmış. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizin için nitelikli ve güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Takipte kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.